Tepki videolarımızın Türkiye'nin ilk ve tek gerçek beş yıldızlı takımı olan Galatasaray'ımızla Gençler Birliği'nin maçına hoş geldiniz arkadaşlar. Ne oldu kardeşim?
Saniye bir kahkahalara boğuldum, bu kadar.
Fenerli abi, yapacak bir şey yok. Önceki Galatasaray videosunun en çok beğeni alan yorumunu okuyayım sizlere. Nihat Kor yazmış. Öncelikle Galatasaraylı olarak Kocaeli Spor'u güzel oyunu ve aldığı galibiyetten ötürü kutluyorum. Hak ettiler. Özellikle doksan dakika susmayan taraftarı ve cesur futbol oynatan Selçuk İnan'ı da tebrik ederim. Fakat rakibimiz olmadığı halde maç sonu müzik eşliğinde Galatasaray'a küfreden taraftarlara da üzüldüm biraz. Yani on beş yıldır Gebze'de yaşıyorum ben de. Elimden geldiğince maçlara da gider destek verirdim ve birçok Galatasaraylı ne diyeyim, canları sağ olsun. Son olarak yayındaki gözlüklü Fenerbahçeli kardeşimi de objektif yorumlarından dolayı tebrik ederim. Gerçekten taraflı tarafsız her izleyicinin rakiplerinden bu tür yorumlar bekler. Diğer arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Takımlarına da başarılar dilerim. İyi olan kazansın demiş. Tüm takımlarımızın kalplerini koymuş. Eline sağlık. Teşekkür ederiz yorumun için. Salih kardeşimiz yok bugün. Gözlüklü kardeşimiz Salih oluyor. Ona da teşekkür ederiz objektif yorumları için. Bu maça gelecek olursak Galatasaray'ın iki haftada beş puan kaybetti. elli puan kaybetti artık, yani bitti, mahvetti bizi. İnşallah bu maç sıkıntı yaşamayız diyeceğim de sol bekte Kazımcan Karataş var. İnşallah var ya kariyer maçın olur ya. Bundan sonra Tedesco gibi yorum yapacağım arkadaşlar. Hangi kadro çıkarsa hocanın vardır bir bildiği, bu kadroyla çıkmış. Oo, direkt! Barış Alper kafayı vuruyor, direkten dönüyor. Dakika daha dört, maçın başı. Beklemiyordum. Forvet'te.
Kazım'ı gördün mü? Taçtan ne top attı.
Zehir attı, top değil.
Lan Kazım, madem böyle özelliklerin vardı niye yapmıyordun?
Valla Kazımcan kendini göstereceksin. Eren de gitti biliyorsun.
Eren neden yok kırk beş gün?
İşleri varmış kasap, bir tatile çıkmış.
Ha.
Yani inşallah kazasız belasız atlatırız. Hakem kararlarına da Tedesco gibi hakem vermediyse öyle değildir deyip geçeceğim arkadaşlar.
Bugün Galatasaray'ın bir tek sol beki yok. Bir de Osimhen tabii ki önemli bir faktör Galatasaray için. İkisi yok ama ikisinin de yerini dolduracak oyuncular var. Kazımcan da genç bir oyuncu. Onun da çok hata yapacağını düşünmüyorum. Önünde Şalay var. Şalay da çalışkan bir isim, mücadeleci. Ona yardım eder. Bir sıkıntı yaşamazlar yani. Galatasaray için kolay bir maç olacak bence evinde. Rahat kazanacağı bir maç olacağını düşünüyorum. Bu kadar.
Ben Galatasaray için kolay bir maç olacağını düşünüyorum ama Gençler Birliği'nin teknik direktörü Volkan Demirel şapkadan tavşan çıkartmayı sever. Mersin'imizde Hatay'dayken
Singo. Lan nasıl dokunamadı lan o topa? Ben mi yanlış gördüm? Ay yakınmış yakın.
korner kullanıldı. Abdülkerim arka direğe attı. Singo topa dokunamıyor. Top out'a gidiyor. Volkan Demirel Hatay'da da Galatasaray bir şok yaşatmıştı. Bence şimdi de yaşatır diye düşünüyorum. Ama elindeki kadro biraz sıkıntılı bir kadro. O yüzden Galatasaray için kolay olabilir diye düşünüyorum. Forvetleri yok. Barış Alper var ileride. Barış Alper bugün sürpriz bir oyun sergileyecek. Barış Alper'e nedense bugün iki ya bile belki üç gol bile olabilir yani. En az iki üç gol Barış Alper'in atacağını düşünüyorum. Gençler Birliği de belki bir tane atar. Ya iki bir ya da üç bir biter diye düşünüyorum.
Sadece bir şey daha söylemek istiyorum. Şu milli takımdaki Sané'yi de artık Galatasaray'da izlemek istiyorum. Teşekkürler. Sané haydi oğlum be.
Al sana.
Abi Mustafa al gol.
Vur bomboş lan.
Anam.
Lan ne golü ya?
Yana ağlarmış.
Sana bir şey diyeyim mi? Ayağa gitti ha onun sanki.
Yan ağlarda kalıyor Lemina'nın şutu.
Ama bak.
Hani Lemina'nın önüne bıraktı. Aldı at derzisini. Lemina kötü vurmuş ya. Nasıl vurdun bu topa Allah aşkına ya. Ya sol bileğine ayağına çarpıyor vururken ya.
Ya.
Lemina'nın şutu yan ağlarda kalıyor. Kasap bir an gol dedi ama gönül isterdi ki gol olsun.
Yan ağlara gidince gol sandım, değilmiş. İyi ki değilmiş.
Kasap bir olur direkt. iki olur yan ağlar, üç olur.
Gençlerbirliği alır.
Kasaba da öyle şeyler söyletiyoruz ki bizi mahveden türden ya.
Bak Lemina, Lemina
Harika pas be! Harika pas! Ya oğlum kimse
Kimse gelmiyor.
kimse yok ki.
gelmiyor.
Forvet eksikliği abicim, forvet eksikliği.
Mecbur kaldılar.
Vallahi forvet eksikliği.
Adam koşusunu attı, topunu aldı.
Şurada bir forvet olsa var ya, Icardi şurada olmuş olsa gol. Çok ciddiyim gol. Penaltı noktasına bırakacak, çakardı.
Ama koşuyor, forvet atıyor ya zaten.
Kime bırakacak? Kimse yok.
İşte.
Adam durdu baktı, kimse yok.
Dakika on iki, Davinson Sanchez defansın arkasına Barış Alper'e bir top atıyor. Barış Alper topla bekledi bekledi, kimse gitmedi. En son kendi zorlama bir şut dar açıdan. Kaleci kurtarıyor, korner. Barış çıkar yaya. Oy!
Oğlum ne yaptın lan?
Lan!
Oo.
Abi!
Barış var ya mükemmel top çıkardı. Tane değerlendiremedi. Bugün Barış iyi ha.
Defans araya. Ben Barış'a bugün iki gol yazdım ama ileride bütün atılan toplara Barış koşuyu yapıyor. İçeriği doldurmayı planlatıyor. Yani içeriye Galatasaraylı birkaç futbolcu girse Galatasaray net iki üç tane banko atar yani.
Harbiden çıkıyor.
Barış defans arkasına mükemmel kaçıyor.
Gel.
Yapma oğlum ya!
Vur!
Ya hakemin yüzünden geç kaldı ha, gördün mü?
Ah! Apo ya!
Ya kalemizde bir pas hatası yine, eller ayaklar titredi. Bomboş kale kaldı.
Bomboş. Yukarıdan vursana, sen niye yerden vuruyorsun ya?
Gençlerbirliği şutunu atıyor, blokluyoruz. Yoksa kale bomboştu yani.
Orada hakem bir tık geciktirdi adam vuruşunu. Yani bilerek yapmadı tabii ki de pozisyon gereği orada durduğu için.
O pozisyon
Ya şu pozisyon nasıl kaçırırsın abi ya?
Bak şurada bak.
Hakem yüzünden abi arada. Hakem önüne geçmiş.
Şöyle var ya, tiplese var ya gol ha. Topun dibine tiplese gol.
o pozisyonun öncesinde de Barış Alper'in müthiş bir pası vardı Sané'ye. Sané etkili kullanamadı, zayıf bir şut.
Gol ha.
Ya.
Atarsa duran toptan atar Gençlerbirliği. Dakika yirmi birde de onu kullanıyor. Hop.
<laughs>
Ne dedim ben?
Ya kasap Allah aşkına yeter ya.
Mbaye Niang!
Vallahi yeter ya. Vallahi yeter
Mbaye
Abi
ya.
Niang!
geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar ha.
Ya gelmesinler abi, ben bıktım artık ya.
Gelsinler abi gelsinler.
Babacığım.
Niye abi?
Ama bir şey diyeyim mi? Bakmayın, Gençlerbirliği bir sıfır öne geçti. Dakika yirmi bir. Köşeden serbest vuruş kullanıldı.
Offside falan hiçbir şey yok.
Yok, hiçbir şey yok. Köşeden serbest vuruş kullanıldı. Mbaye Niang boş pozisyonda topu kaleye gönderdi. Gençlerbirliği, bak çok ciddiyim, rahat Galatasaray'dan iki üç tane yiyecek.
Ama var ya Günay'ın bence morali şu an tamamen gitti. Bir hata yaptı üstüne erken bir gol. Bence var ya gelen şutları da yer bu.
Bir Volkan'dır Fenerbahçe diyorum. Adam Fenerbahçe'si için her şeyi yapıyor be.
Alisan bu sene totemlerine sağlam devam ediyorsun kardeşim. Her maç inanılmaz totem yapıyor. Sen göreceksin.
Alakası bile yok.
Vallahi sen göreceksin. Sen göreceksin.
Alakası bile yok.
Vallahi sen göreceksin.
Ya kardeşim beş yıldır değil beş on yıldır yaptın. beş kere şampiyon oldun. Abi bırak artık ya. Şu yakamızı bırak, bir kere de benim yüzüm gülsün ya. on yılda beş kere gülmüşsün, daha ne istiyorsun be?
on beş yılda on kere gülmeyin kardeşim. Bizim takım ne yapıyor bilmiyorum ya. Barış Alper tek başına ileriyi domine ediyor. Müthiş performans Barış'tan.
Beklenmedik performansı gösteriyor bu arada.
Hiç beklemiyordum gerçekten.
Yani bu sezon belki de en iyi topunu oynuyor ha şu an.
Ama takım ne yapıyor mesela?
Şu dakikaya Gençler Birliği.
Şalay yap oğlum şovunu ya. Ya. Vur! Aa!
Oha, Singo'nun vuruşa bak.
Bravo lan Singo sana.
Lan bunun ayağı hiç mi yok lan?
En iyi vuruşun bu olsun. Aha geliyorlar valla.
Ya atamazlar abi.
Kesin gol ya. Bu atak kesin gol ya.
İnan.
Yedik bak. Ters oynayacak, yedik.
Aynen.
İnan atamazlar.
Oo.
Atsınlar götümü açacağım.
Yedik.
Al.
Ya toteme totem hadi. Dakika yirmi beş, soldan içeriye orta. Salay'dan Singo'nun saçma sapan bir vuruşu. Kontraya çıktı Gençlerbirliği. Şutlara out'a gidiyor. Bundan sonra toteme totem. Sabaha kadar oynansa Galatasaray bu maçtan puan dahi alamaz arkadaşlar. Bırak bir sıfır yenilmeyi, beş sıfır yeniliriz bu maç.
Ya sana diyeyim benim.
Ben size söylüyorum. on kere doksan dakika oynasın yine kazanamaz.
Vallahi bak şu maçı yeneceksiniz. Bak
Yok yok.
Eğer Uğur da Totem Saray'a başladıysa bu maç üç bir bitti demektir.
görürsün kanka. Seçtim.
Ne üç?
Galatasaray alır.
üç bir Gençlerbirliği alır kasap.
Bak görürsün.
Bu maçı var ya, Gençlerbirliği kazanma ihtimali bile.
Hatta var ya bak Barış bir, Barış bir.
Ya yeter <laughs> sen de mi ya? Ya sen de mi ya? Abi kimlerle uğraşıyoruz?
üç bir Galatasaray alacak. Benim bu arada bu arada totem değil bu gerçek.
Ya biz hangi totemcilerle uğraşıyoruz ya? Harika oğlum. Haydi lan. Lan bıraksana. Ya oğlum yapmayın ya. Ya bıraksana oğlum, üstünden atlasana Sanchez ya. Adam yaya çevirmiş ya.
Ya oğlum.
Yayı bıraksa yaydan daha net vuracak.
Yani direkt gelişine vuracak.
Dakika otuz yedi, sağdan geliyoruz da aya çevrilen topta Davinson ayağını koydu bizde. Niye koydu bilmiyorum. Yani ne oynuyoruz biz bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum ya. Biz ne yapıyoruz? Bizim takım ne oynuyor? Maç başındaki o bulduğumuz pozisyonları değerlendirmemiz lazım. Abi değerlendiremiyoruz da Gençler Birliği'ne oynanan bu oyun ne ya? Bunu Gençler Birliği'ni küçümsemek için söylemiyorum da yani bu takım ne top oynuyor ya? Biz mesela son üç maçtır ne izliyoruz ya? Lemina sakatlandı çıktı. Şimdi Singo kendini yere atıyor. Abi bu takım yani Osimhen yok falan. Biz Fener maçında ne yapacağız ya? Fener maçına geçtim, bu maçta ne yapacağız abi? Bizi kim kurtaracak ya şu maçta?
Barış kurtarır, Sara kurtarır, Salah'ı bir şut çeker kurtarır, Sané bir şut çeker kurtarır. Sen inanmıyorsun ama Fenerbahçe'de abi hiçbir oyuncuma güvenemiyorum ya. İnan güvenemiyorum abi. Galatasaray'da en kötü bir tane topçusu çıkıyor, bir şut çekiyor, yalandan gol giriyor. Abi adamlar bir şekilde golü buluyorsunuz abi. Atıyorsunuz, bir şekilde atıyorsunuz. Mesela Icardi bir pozisyon bulacak, atacak abi. Göreceğini ay çok ciddi mi atacak yani adam.
Öyle diye diye bizim takımın içine ettiniz ya.
Galatasaray'da
Vallahi içine ettiniz ya.
bak Galatasaray'da abi illaki kurtaracak bir tane adam çıkıyor ya.
Singo'yu çıkarttı. Şalay'ı sağ beke çekecek.
Barış Alper'i sola çekecek.
Barış'ı da sol açığa çekecek.
Icardi ileride gol atacak.
Icardi de forvet. Bekle ki gol gelsin.
Oo direkt!
Ya ah be Icardi, ah be oğlum.
Bak demek istediğim buydu abi bak.
Icardi.
Gördün değil mi?
Kurtardı mı?
Güzel. Hayır bak demek istediğim o değil. Bak adam köşeden orta geldi. Icardi çok ciddiyim, mükemmel kafa vurdu. Top üst direkten dönüyor. Dönen topa rovaşata çekiyor. Siz de kurtarabilecek bir adam var. Bak mesela şu an şu pozisyonda diyemez misin? Icardi beni bugün kurtarabilir diyemez misin? Adam şapkadan tavşan çıkardı mesela.
Oğlum ne gitti lan öyle?
Aa ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Ya seni Allah var ya.
Oğlum bunları da atamayacaksan neyi atacaksın lan?
Barış hakikaten bugün çok iyi ya.
Yusuf var ya bak.
Barış'ın var ya iki tane üç tane asistini yediler ha şu an.
Buz gibi hem de ya. Yüzde yüzlük ya.
Aa akıl tutulması ya.
Abi bak Yusuf kaç aydır?
Akıl tutulması ya.
Bak ayı geçtim yıldır yedek kulübesinde çürüdü. Sana bir şans tanınmış. Bunları değerlendireceksin abi. Değerlendiremezsen zaten kaybetmeye mahkumsun.
Abi Barış yani inanılmaz taşıdı. Çok da iyi çevirdi içeriye. Aldı at dedi. Yusuf Demir ne yaptın abi sen? Akıl tutulması yaşattın bize ya burada. Daha ne yapsın ya bu Barış Alper size?
Bakalım ya.
Ve ilk yarı böyle bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarıya İlkay Gündoğan, Yusuf Demir değişikliğiyle başlıyoruz. Yani sonunda bir düzgün bir topçu izleyeceğiz inşallah. Yusuf Demir verilen şansı elinden geldiğince kötü kullandı. Daha kötüsünü kullanabilir miydi? Belki kullanabilirdi. Önünde kalan toplara düzgün şut atamadı. Hızlı ataklarımızı mahvetti vesaire. Genç çocuk her neyse. Neden şans verilmediğini bir kez daha anladık. Umarım iyi top oynarız ya. Yani o direkler mirekler tamam şanssızlık ama şu takımı yenmemiz gerekiyor. Şu sahadaki Galatasaray'ın, bu yatırım yapılmış Ga- Galatasaray'ın Gençler Birliği'ni böyle havada karada yenmesi gerekiyor. Ama işte neden yenemiyoruz? Okan Hoca'ya sormak lazım. Rehavet dedi en son puan kaybettiğimizde, Kocaeli'ne yenildiğimizde daha doğrusu. Bakalım rehavet bugün de devam ediyor görüyoruz ama o rehavet inşallah bir puan kaybına daha neden olmadan atlatırız bugünü.
İlk yarıda Galatasaray bir gol yese de daha iyi oynayan taraftı. Ataklar da buldu. İki tane direkten dönen topu vardı. İkinci yarı bence daha kontrollü. İlkay'ın da girmesiyle daha da güçleneceklerini düşünüyorum. Bu maçı çevirirler. Bu maçı ben Galatasaray'ın çevireceğini düşünüyorum. Daha fazla dayanamaz Gençlerbirliği. Bu maç üç bir biter.
Bu arada Barış Alper yerde kaldı. Hala ayağa kalkmadı. E bu kadar yatıyorsa penaltı olsun mesela. Tedesco gibi devam arkadaşlar. Hakem penaltı verirse penaltıdır ki vermiş. Vermezse penaltı değildir ki vermemiş.
Hakem devam bile dedi. Bak. İlkay oyuna girdi Galatasaray'da ikinci yarıda. Bence çok etkili olacak. Sakatlıktan yeni çıkmış olabilir ama İlkay'ın ölüsü bile iş yapar. O yüzden İlkay kesin ve kesin asist yapar. Bu maçı da çevirttirecek adam İlkay Gündoğan olacak. Of!
Oo. Oh.
Bu abi! Vur!
Oh.
Yeseydiniz. Bunu da yeseydiniz. Niye yemediniz?
Abi ya.
Kaçan gole bak.
Harbi ya.
Niye yemediniz?
Şu kaçan gole bak ya.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
O ona veriyor, vuruyor, dönüyor, vuruyor, dönüyor, vuruyor, dönüyor. Tamamıyla Torreira'nın hatası.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Bak kanım çekildi ya.
Bugün var ya Barış Galatasaray'da tek başına oynuyor ha.
Dakika elli iki, Gençlerbirliği yüzde yüzlük bir pozisyonu harcıyor. Yeseydin abi. Niye yemedin ya Galatasaray? Yeseydin. Ayıp oldu. Ye ye utanma ye. Allah sizin belanızı vermesin ya. Ye ya.
Çek sağa vur lan. Tamam ver şuna ver bari vurmuyor. Ne yapıyor ya?
Abo.
Vur! Lan at lan bunu, lan bunu at ya.
Ya biz ne izliyoruz, ne izliyoruz, ne izliyoruz? Allah aşkına bak ne izliyoruz ya biz? Biz ne izliyoruz abi ya?
Abi.
Biz ne izliyoruz ya?
Taş olsa taşa çarpar girer daha.
Ya bak ya.
Biz ne izliyoruz ya? Biz ne izliyoruz ya?
Bu kadar beceriksiz olamazsınız ya.
Nasıl biz ne izliyoruz ya?
Ay.
Eşekler atak yapıyor, atamıyorlar ya.
Abi atamayana atarlar ha. Böyle de bir şey vardır. Bak ikidir net pozisyonu harcadı Gençlerbirliği.
Abi İlkay çok temiz pas atıyor ya.
İlk yarıda da biz harcadık. Adamlar attı. Kasap dediğin doğru yani. Atamayana atıyorlar.
Bak bak verdi.
İnşallah biz de bunu gerçekleştirebiliriz.
Bak orta gol. Bak orta gol. İyi izle.
Icardi! Gol! Aslanım be!
Sana ne dedim?
Icardi!
Sana ne dedim?
İşte bu. Atamayana atarlar. İşte bu.
Bel lan belliydi oğlum, belliydi.
Hadi devam, devam.
Daha sözüm, sözümü söyleyeli on saniye olmadı bak. O kadar belliydi ki. Kaçırırsan atamayana atarlar abi.
İnan ki belliydi.
Hadi hadi söylenmedi hiç. Hadi bir tane daha. En az bir tane daha yemeden.
Bak Kazımcan'ı görüyor musun alıp verişini?
Offside, offside bir şeyler. Abi.
Aferin lan Kazımcan. Aferin lan sana. Hadi abi ne olur ya. Ya şöyle çık oyna şu topunu ya.
Sana Abi biri illaki gelir şu sahaya ya. İllaki gelir ya. Ben sana ne dedim? Icardi atacak. Al attı adam. Belli abi. Var yani, her zaman var. Galatasaray'da her zaman bir tane adam geliyor atıyor abi. Bir şekilde atıyor. Oluyor yani.
Haydi oğlum avra adam bir tane daha ya. Yemeden bir tane daha ne olur gözümsünüz ya. Eski Icardi'yi özledik. Göster bize o Icardi'yi şu maç ya. Yeter ya. Sorun gözlükte belki ya. Al şu gözlüğü takmıyorum ya. Gözlüğü çıkardık gol attık oğlum.
Adamın ya adamın yaptığı toteme bak ya.
Totemle ne alakası var ya? Sinirlendim gözlüğü çıkarttım koyduk gol oldu.
O zaman bu sefer de gol ye.
Yok yemiyorum ben.
Gözlüğü tam bırak.
Ya yo gol mol yemiyorum.
Hadi. Hadi. Lan.
Yemem yemem. Belki kontradan bir tane daha. Tersi at Allah aşkına at. Allah aşkına at şunu.
Aa bomboş.
Haydi oğlum Icardi.
Bomboş. Icardi yazar onu.
Haydi oğlum Icardi.
Offside.
Barış offside yok mu?
Barış Alper offside yoksa iki bir.
Offside.
Gol! Barış Alper offside yok. Aslanım benim. Offside diye de bir an sevinemedim ama. Offside diye bir an sevinemedim ama. Hadi hadi. Delik açıldı. Hop.
Ha ne dedim sana?
Dağıldılar, dağıldılar.
Böyle böyle. Bak dedim Icardi atacak. Barış Alper atacak. Abi ortada yani. Oynanan top ortada. Gençlerbirliği hiçbir vasıf göstermiyor kanka.
Ya vasıf göstermiyor diyorsun. Bak iki tane top yüzde yüzlük pozisyon. İkisini atsa maç üç sıfır. Futbol bu yani. İkisini atsa maç üç sıfır. Ama Icardi de bunu yazardı işte. O eski Icardi bunu atmıştı mesela. Neyse Barış Alper helal lan sana. Vallahi bu maç senin maçın Barış Alper.
Maçın adamı o zaten tek başına oynuyor ha.
Adamı ya.
Orada kaptı, sahneye bıraktı, şey yaptı.
Gitti hava topunu aldı verdi.
Aynen.
Doğru diyorsun. iki bir oluyor, inanılmaz gerginim. Bak şu an maç üç bir dört bir olsa bu gerginlik gider mi bilmiyorum yani. Hani atmamız lazım abi, biz neyin sinir stresini yaşıyoruz ya şu üç haftadır.
Oğlum Barış ne yapıyorsun sen bugün ya?
Oğlum sen sen nesin be Barış Alper?
Onu da var ya çıkarsa
Sen nesin be Barış Alper?
Aa kırmızı.
Aha kırmızı geldi.
Doğru karar abi.
Gençler Birliği'nde ikinci sarıdan bir kırmızı kart var arkadaşlar. Gençlerbirliği on kişi kalıyor. Tedesco gibi hakem veriyorsa vardır bir bildiği diyorum.
Bir de arkadaşlar maç içindeki kendi öz eleştirilerimizi yapıyoruz yani. Şöyle olsaydı böyle olsaydı daha iyiydi belki dediğimiz de oluyordur ama şahsi fikrimizi söylüyoruz. Futbol yorumcusu değiliz zaten. Biz tepki videosu çekiyoruz. Olan şeylerimizi de söylüyoruz. Yani maç içindeki o anki akışı değerlendirip kendi öz eleştirimizi yapıyoruz. Maçın bazı kısımlarında mesela penaltı pozisyonu oluyor. Net bir şey vermiyorlar. O anki yorumu yapıyoruz. O açıyla görüp o açıyla değerlendiriyor. Sonra bir çıkıyoruz bakıyoruz ki sosyal medyada Allah alakası yokmuş. Ya yüzde yüz penaltıymış ya da penaltıyla alakası yokmuş.
Bize gösterilen çerçevede.
Yani o açıdan faul gözükmüşse faul diyoruz. Mesela bak bu bu pozisyonda da kırmızı çıkabilir yani.
Kanka dümdüz kırmızı ya.
Abi verirse verir doğrudur deriz. Vermezse vermez yine doğrudur deriz.
Aynen.
Bu kadar.
Hakemin bir bildiği vardır deriz.
Aynen, hakem bir bildiği vardır. Vardır bir bildiği diyeceğiz. Veriyorsa da vardır yine bir bildiği diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırmızı kart verilmedi. Vermediyse vardır bir bildiği diyeceğiz. Geçiyoruz. Bu kadar. Yorum yapmıyoruz arkadaşlar. Verilmediyse verilmemiştir. Tedesco'dan devam. Vardır hakem bir bildiği. Haksız mıyım?
Yani. Hop.
Aa!
Gol be! İşte bu!
Bak.
İlkay golle dönüyor.
Bak.
İlkay Gündoğan.
Maçı, maçı da çevirdi.
Kendisini selamlıyor tribünlerle. Harikasın be. Çok iyi. üç bir, üç bir. Golle dönüyor İlkay'ım be.
Abi ne oluyorsa şu Galatasaray maçında bak şu ağzıma var ya biber süreceğim artık. Biberleri sokup sokup duracağım. Tutuyor abi ya.
Barış'ın açtığı ortaya ne diyor?
Evet.
Al da at demiş yine Barış.
Barış asistini yapıyor.
Ya maçın başından belli etti Barış kendini zaten yani. Tek başına oynuyordu.
Barış Alper bir asistini asistini yaptı. Bir asist yaptı. Bir de golünü attı. Her golde var adam. Vallahi ayağına sağlık Barış Alper. Oha!
Oha!
Ne oldu lan öyle?
Oğlum ne orta açtı lan?
Hiç beklemiyordum böyle bir şey ha.
Ne orta açtı lan? Sana bir şey diyeyim mi? Abi Günay'la imkanı yok olmaz ha. İnan ki Günay'la devam etmez. Dokunabilir ha şu topa. Direkt üstüne geliyor çünkü.
Yakın mesafeden kafa vuruyor. Adam refleks bile gösteremiyor. Nasıl dokun? Kolay top değil ha. Gol günaha yazmaz onu diyorum. Stoperler, defanslar, defanslar bıraktı bomboş.
Defansa yazar ya, stoperlere yazar.
Yani üç iki oluyor. Daha dakika yetmiş sekiz. Galatasaray. Adamlar on kişi ya. Bize var ya rahat bir maç izlet artık ya. Ya kaç hafta oldu. En son ne zaman rahat maç izledik hatırlamıyorum ya. Haydi Sane. üçe bir lan. Lan Allah aşkına üçe bir lan.
Offside.
Ya ne yaptınız? Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Ya abi üçe bir pozisyonu atamayan bir Galatasaray var ya. üçe bir pozisyonu atamayan bir Galatasaray.
Ha hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ya. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Bak sonra da offside diyor ha.
Faul çaldı ha. Ona faul çaldı.
Baktı itiraz geliyor offside diyor.
Şuna faul çaldı ya.
Offside de yok sanki ha.
Dakika seksen altı, Galatasaray üçe bir pozisyon atamıyor. Sane, Icardi, Ahmet Kutucu. Sane iyi pas atamadı. Atamadık. Devamında da Gençlerbirliği geliyordu. Davinson hava topuna yükselirken Onyekuru'nun bir müdahalesine hakem faul verdi. Devamında hakem onu offside'a dönüştürdü. Yani üçe bir pozisyonda atamıyor Galatasaray. Ne diyeyim ki? Adam öldü orada. Hakem durdur artık, durdur. Kıvranıyor, kafasına geldi ya. Ya
Suratına tekme yedi daha hala Abi o ayak nereye kalkmış ya?
Salah'ı vurdu ha tekmeyi. Oha! Abi ayağa bak.
Abi o.
Abi bu ne ya? Ne izliyoruz biz abi? Allah aşkına ne izliyoruz biz abi ya? Abi bu da kırmızı.
O ayak o kadar kalkmaması lazım. Yani, yani çağır artık.
Evet, VAR'a gidiyor. Var mı?
Direkt yüzde yüz kırmızı ya.
Evet, hakem kırmızı veriyor. Vardır bir bildiği diyoruz. Salah'ı kırmızı kart. Galatasaray'ım da on kişi.
yüzde yüz kırmızı ya.
Galatasaray'ım da on kişi kalıyor böylelikle Salah'ı ile birlikte.
Ve Fenerbahçe maçında Salah'ı da yok. Allah'ım inşallah Singo da olmaz.
Fenerbahçe maçında kimler olacak çok merak ediyorum ya. Osimhen yok. Lemina sakat. Singo sakat. O ya takım da aldı ya. Takım da aldı. Vallahi takım da aldı. Bu maçtan da zerre memnun değilim. Bir tek Barış Alper'den memnunum. Ayağına taş değmesin, bu maç özelinde konuşuyorum. İnşallah bu maç senin dönüş maçın olur. Bundan sonra tüm maçlarında böyle oynarsın inşallah Barış Alper.
Barış bugün tek başına oynadı. Bu maçın üç iki olmasının sebebi Barış'tır. Eğer Barış olmasaydı o üç gol de olmazdı. Gençlerbirliği de iki olmazdı. dört beş olurdu belki. Genel olarak bakarsak oyun olarak ya Galatasaray hak ettiği bir maçtı yani. Sonuçta iki tane direkten dönen topu var. iki üç tane net kaçırdıkları pozisyonlar var. Galatasaray hak etti, kazandı.
Ne Galatasaray hak etti ne Gençlerbirliği hak etti. İki takım da çok fazla gol pozisyonu kaçırdılar. Ama Gençlerbirliği bu maçı hak etmiyor abi. Barış Alper hak ediyor. Bu maçı Barış Alper hak ediyor. Maç Barış Alper'e yazar. Icardi oyuna girdi. Golcülüğünü konuşturdu. Asistini yaptı. Golü attı. Ben diyordum zaten atar. Galatasaray oynaması gereken oyunu belki kötü performans göstermiş olabilir ama oynaması gereken oyunu oynadı. Çok kötü değildi ama iyi de değildi Galatasaray bugün. Orta şekerli bir top oynuyordu. Bence Galatasaray için iyi bir skor. Geçmiş olsun diyorum. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hype yapın, ayıp yapmayın.
Ve maç bitiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.